Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir güncelleme notları videosuyla tekrardan karşınızdayım. on altı Mayıs iki bin yirmi dört güncelleme notları yayınlanır yayınlanmaz hızlıca hemen kayda girdim. Bakalım güncellemede neler varmış. Umarım keyifli bir güncelleme olmuştur diyelim. O zaman seriden güncelleme notlarını atlayalım. Evet, on altı sıfır beş iki bin yirmi dört tarihli sunucu bakımı ile ilgili detayları aşağıda bulabilirsiniz demişler. Şöyle gördüğünüz gibi Ronarkland Bowl bölgesinde üç saatte bir Lycan boss'u çıkacak. Bundan önce Lupus çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. E, Lupus yerine Lycan gelmiş. dört haftadan artık Bowl'da Lycan göreceğiz. Ondan sonra Spirit Talisman Exchange etkinliği başlamış. Bunu ben biraz okudum. E, gayet güzel gözüküyor. Şöyle otuz adet Spirit Talisman Fragment eşyasını Fortune Teller Mekin'e teslim ettiğimizde on üç Haziran tarihinde yapılacak olan güncellemede görevlerimiz sıfırlanacakmış. Bu da demek oluyor ki aktif olarak J R'ye girdiğiniz karakterinizin görevlerini sıfırlayabilirsiniz. Onu da şöyle açıklamışlar. Görev sıfırlama etkinliği karakter bazlı çalışmaktadır. Yani bu sefer account'a sıfırlamıyorlar, karaktere sıfırlıyorlar. O yüzden yani eğer yan karakterleriniz varsa ve bunlarda da Spirit Talisman Fragment varsa onlarla da teslim edin. Bu sayede her teslim ettiğiniz karakterin, e, görevlerini sıfırlamış olacaksınız. Ronarkland Bowl bölgesinde Eslant dostlarının ortaya çıkması etkinliği dört hafta uzatılmıştır. E, bu, bu etkinlik zaten çok yakın zamanda muhtemelen zaten tam zamanlı gelecek. E, P K'yı bayağı canlandırıyor. O yüzden özellikle yeni sunucularda muhtemelen bunu, e, kaldırmayacaklardır. E, eski sunucularda doğal olaraktan kalkmayacaktır. Böyle bir detay verebiliriz. Hafta sonu etkinliği sona ermiş, ödüller gönderilmiştir. Gönderilen ödül mailleri on üç Haziran tarihine kadar teslim alınmaması halinde silinecektir diyor. Yani bu burayı da biliyorsunuz. Şöyle hatırlarsınız on kişi Switch Premium, yirmi kişi Shadow Piece, yüz kişi Asset Minerva Set, yüz kişi Asset Attack ve geri kalan da katılım ödülü olarak Magic Hammer alacaktı. Bunlar da dağıtılmış. DirectX'te güncellemeler gelmiş zaten biliyorsunuz, düzenli olarak yapılan şeyler. DirectX dokuz ve on birde U I renginin yeşile dönmesi sorunu giderilmiş. DirectX dokuzda bazı bölgelerde bölgelerin anormal gözükmesi sorunu giderilmiş. Klan sıralamasında G sıfır kolluk kriteri aylık N P Ladder Point baz alınacak şekilde güncellenmiştir. Bu güncelleme bayağı ilginç bir şey oldu. Çünkü şöyle, bu sayede artık klanı N P atmanın bir anlamı da kalmadı aslında. G, yani atıyorum Royal bir yaptıktan sonra herhangi bir şekilde N P atmanıza gerek kalmayacak. Herkes bu sayede N P'sini üzerinde tutabilir. G sıfırdan kastı da yanan kolluk. İlginç bir şey, yani kim P K atarsa kolluğu o yakacak gibi bir, e, güncelleme bu. Hayırlı olsun. Yani muhtemelen artık klanlar daha dolu olacaktır. Ee, özellikle P K atan klanlar, kolluk yakmak isteyen klanlar daha dolu hale gelecektir diyelim. Prayers of Gods, abi bu harika bir şey. Bir dakika şu an şunu okuyayım bir. Prayers of God, God's Power ve benzeri eşyaların pot kullanıldıktan sonra kullanılamaması, kullanılamaması sorunu giderilmiştir. Bu şurada bahsedilen şey Priest'in kitabı ve buna benzer, atıyorum hani kullanım, mesela kol kullanımı vesaire. Bunları pot bastığınız zaman aynı anda basamıyordunuz. Yani pot yerine geçtiği için aynı anda birini basmanız gerekiyordu. O yüzden pot arasına sıkıştıramıyordunuz. Şu an onu düzeltmişler. Yani ç-, çok küçük gözüküyor olabilir ama harika bir güncelleme. Hera, Patrick, Cougar Transformation eşyalarını kullanırken silahların parlama efektinin görünmemesi sorunu giderilmiştir. Bunu da yaşamıştık. Hatta videolardan birinde olması lazım. Ee, bu yeni gelen T S'lerden birini kullandığımda elimizdeki silah yanmıyordu. Onu da düzeltmişler. Bazı alanlarda minimap üzerinde görev ikonunun mouse'la bakıldığında bilgi göstermeme sorunu giderilmiştir.
Yani fikrim yok. Çok minimap kullanan birisi değilim. O yüzden böyle bir hata giderilmiş. Saldırı sırasında ortaya çıkan efektler düzenlenmiştir. Bunları ne kadar düzenlemişler bilmiyorum ama yaratıklar bize biz koşarken vurduğu zaman çok saçma efektler oluşuyordu. İnşallah onu da düzeltmişlerdir diyelim bu güncellemeyle. Ve geldik konunun haftalardır konuşulan kısmına. Okçuların saldırılarını tamamlamadan, hasar vermeden rakip oyuncunun yeteneklerini iptal etmesi sorunu giderildi. Şimdi buradaki olay şu, yanlış anlamıyorsam ki anladığımın doğru olduğunu düşünüyorum. Karakterlerin kombosunda, yani atıyorum üç beş kombosu yaparken bu kombonun sürekli bir cast iptali yaşandığı için bu cast iptaliyle skill iptalini kaldırmışlar gibi gözüküyor. Bunu denemek lazım. Denendiği zaman zaten ortaya çıkacaktır ama görünen e, şu anda cast iptaliyle el düşürme ortadan kalkmış gözüküyor. Bundan mage'ler de rahatlayacaktır. Mage'lere de çünkü her atılan nokta elleri düşüyordu. Genel olarak bu çöz, bir, bir, bu bir çözümdür ama okçuların da kullanımını çok azaltacağını düşünüyorum. Yani en azından P K alanında nasıl yapılır bilmiyorum. P K alanında çok okçuların çok canı sıkılacak. Normal saldırılarda rakip yetenekleri iptal etme şansı hala bulunmaktadır ama burada kastedilen şey sanıyorum ki sabit durduğumuz zaman yaşanan durum. One-handed silahların sağ el yerine sol eldeki silahın saldırı mesafesini baz alma sorunu giderildi. Çok ne işe yaradığını bilmiyorum ama e, muhtemelen asasların yaşadığı bir sorundu. Onu da düzeltmişler. Genie güncellemeleri yapılmış. Genie range ayarı elliden yetmişe çıkartılmış. Bunu iyi yapmışlar çünkü yani bayağı daraltılmıştı. Ve çok daha güzel bir özellik eklenmiş. When no monsters are in e, attack range, move to Genie start location seçeneği eklenmiş. Bu seçeneği de tıkladığımız zaman karakterimiz başlangıç lokasyonuna dönecek. Tıklamadiğimiz zaman da karakterimiz en son kaldığı noktadan devam edecek demek oluyor bu. E, güzel, bunu getirmeleri iyi olmuş. Yani en azından inisiyatife bırakmaları iyi olmuş. Bazı yaratıklarda isim değişiklikleri yapmışlar. E, şöyle gördüğünüz gibi Leo, Triote, Cockatrice, Cockatrice yani uzatılmış şey normal takı haline getirilmiş. Lirimu, Lilime, Lugaru da Lupgaro olarak düzeltilmiş. E, bazı eşyalarda isim düzeltmeleri yapmışlar. Eski halinde küçük P'li olarak yazan premiumlar e, büyük P'li olarak düzeltilmiş. Ufak bir detay ama düzeltilmesi gereken bir şeydi. Bazı reverse normal türlerde Leonardo olarak beliren isimler Leonard olarak düzeltilmiş. Oyun dili Türkçe seçildiğinde bazı yaratık lokasyonlarının hatalı gösterilmesi sorunu düzeltilmiş. Akara'nın sunağı ve etkinlik takvimi menülerinde mouse orta tuşuyla kaydırma yapılabilir hale getirilmiş. Bunu her şeye getirecekler galiba. E, Spirit Talisman Exchange etkinliği sona ermiş. Burada biliyorsunuz ki Talisman Upgrade Scroll alıyorduk. Ve Ronarkan Dupes etkinliği sona ermiş ve böylelikle de on altı sıfır beş iki bin yirmi dört güncelleme notlarının sonuna gelmiş olduk. Yani çok özel bir şey yok, sadece görev sıfırlaması gelmiş. Ama onun dışında ufak tefek güncellemeler, düzeltmeler yapılmış. Hayırlısı olsun diyelim. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Daha sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere.